Şimdi öncelikle ekip arkadaşlarımız sabah şirkete geldiğinde kapıyı açık buluyorlar. Tabii şok etkisiyle direkt bizi aradılar. Biz de olay yerine geldik, şirkete geldik. Her taraf dağılmıştı. Bütün anket formları, bütün bilgisayarların içini boşaltmışlar. Hard diskleri almışlar. Biz ilk başta bilgi hırsızlığı olarak değerlendirdik süreci. Fakat 6. katta çok ciddi bir çalışma yapmış hırsızlar. Tabii biz mevcut datalarımızı, verilerimizi çok sistemli, gün aşırı, günlük bir şekilde muhafaza ettiğimiz için bizim herhangi bir güvenlik noktasında problemimiz yok. Fakat tabii mevcut 25 senelik geçmişimizi tüm bir önceki genel seçim sürecindeki başarımız, yani bir nostaljimizi hırsızlara bu vesileyle vermiş olduk. Tabii dediğim gibi herhangi bir problem yok. Gayet üzücü bir durumdur. Olay yeri incelemesi yapan memur beyler geldiler, incelediler. Parmak izleri incelendi. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Suçlular bulunacak. Biz de beklemedeyiz. Bunun dışında söyleyebileceğimiz başka herhangi bir şey yok yani.
Bırak sen şunları toparla versin, ben de şunu bantlayayım geliyorum.